Hemşehrilerimize hitap etmiştik Ramazan ayını kutlama adına. Bu ay meclisimizde inşallah ilçemize bizlere hayırlı olur. Ramazan ayında fazla uzatmayalım. İlgili arkadaşlar başlasınlar inşallah. Buyurun.
Erkan Gökçen'in mazeretini oylarınıza sunuyorum öncelikle. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçiyorum. Gündemin birinci maddesi mülkiyeti belediyemize ait Ilıca Mahallesi 122 ada 7 parsel sayılı taşınmazın bir kısmının TEDAŞ tarafından kamulaştırılması hakkında. TEDAŞ'tan belediyemize gelen yazı 2942 sayılı kanunun 30. madde devri soğuk su kabin. Sakarya Elektrik Dağıtım AŞ'nin faaliyetleri kapsamında Ilıca Mahallesi Trafo İlavesi Projesi Soğuk Su Kabin isimli tesisin bulunduğu taşınmazın devir işlemlerine 6446 sayılı Elektrik Piyasası Kanunu'nun 19. maddesinin 2A fıkrası gereğince ve 2942 sayılı kanun ile ilgili mevzuat hükümleri uyarınca Genel Müdürlüğümüz Yönetim Kurulu tarafından 11.10.2024 tarih ve 27-1474 nolu karar ile başlanılmıştır. Bu itibarla Sakarya ili Geyve ilçesi Ilıca Mahallesi 122 ada 7 parsel sayılı 226,69 metrekare yüz ölçümlü taşınmazın mülkiyetinin 314.082 lira 62 kuruş bedel üzerinden 2942 sayılı Kamulaştırma Kanunu'nun 30. maddesi uyarınca Genel Müdürlüğümüze devre için yasal süreler dikkate alınarak kurumunuzca gerekli değerlendirmenin yapılması uygun görülmesi halinde ilgili tapu müdürlüğünde gerçekleştirilecek devir işleminin tamamlanmasının ardından devir bedelinin ödeneceği kurumunuza ait banka IBAN bilgileri ile birlikte gönderilmesi, tapu tescili işlemlerinde yetkili kişinin ilgili tapu müdürlüğüne ve tarafımıza bildirilmesi, uygun görülmesi halinde ise görülmemesi halinde ise gerekçelerinin bölge müdürlüğümüze bildirilmesini arz ederiz. Başkanım Adnan Bey konuyu biliyor. Trafo koyulan yerle ilgili bilgi versin isterseniz.
Versinler. Buyurun Hakan.
Şimdi SEDAŞ'ın trafo koymak istediği yer Ilıca Köyü'nde soğuk suda o alabalık tesislerine az geçince sola dönen bir arada belediye ait, imara da çok müsait olmayan yerleşik alan dışında kalmış artık bir parsel. SEDAŞ o bölgede bizden bir yer istedi. Biz de kendilerini buraya önerdik. Trafo alan olarak sığıyor. Parsel yerleşik alan dışında, imarlı da değil. Ama kamu yatırımı olduğu için trafo yapılmasında bir sakınca yok. Onun için biz orayı önerdik. Kendileri de teknik anlamda uygun gördü.
Trafo yapmak üzere kabul etti. Bize de maddi teklifle beraber meclisin onayına sunulmasına karar verdik. Meclis onaylarsa tapuda devir yapılıp bedeli idaremize ödenecek ve SEDAŞ da orada elektrikle alakalı trafo ihtiyacını giderip vatandaşın hizmetine sunmuş olacak.
Evet, bu kamulaştırma işleminin yapılması için ve belediye başkanımıza tapu işlemleri için yetki verilmesini oylarınıza sunuyorum. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesi, imar planımız sınırları içinde kamulaştırmalardan arta kalan kısımlar ile yol fazlası ve yol boşluğu olarak gözüken taşınmazların satış yetkisi hakkında.
Mülkiyeti Ali Fuat Paşa Belediyesi'ne ait iken 6360 sayılı kanun gereği belediyemize devir olan İmar Kanunu'nun 18. maddesinin uygulanmasının sonucu olarak belediyenin hissedarı olduğu taşınmazların diğer hissedarlar yönünden sebep olabileceği mağduriyetlerin giderilmesi amacıyla 3194 sayılı İmar Kanunu'nun kamulaştırmadan arta kalan kısımlar başlıklı 17. maddesinin ayrıca belediye veya valilikler ile şuyuğlu olan müstakil inşaat yapmaya müsait olunan imar parsellerinde belediye veya valilikler hisselerin parselin diğer hissedarlarına sermaye piyasası kurulu tarafından lisanslandırılmış firmalara yaptırılacak bedel takdiri suretiyle satmaya yetkilidir hükmü uyarınca ilgili parselin alelebin hak sahiplerine satılması hususunda gerekli meclis kararının alınmasını arz ederim. Bu konu bir önceki dönemde de gündemimizdeydi. Ali Fuat Paşa Belediyesi hudutlarında bulunan Okul Mahallesi, Yeni Mahalle hudutlarında özellikle 18 uygulamasından kaynaklanan vatandaşın arsası bırakın evlerinde hisselerimiz var. İşte 15'te 100, 20'de 80 bu şekilde hisselerimiz var. Mümkün olduğunca vatandaşlarla irtibat halindeyiz ama ekonomik durumlardan geçtiğimiz dönemde tamamlayamadılar. Bununla ilgili geçtiğimiz ay içerisinde ve bir iki ay içerisinde bu şekilde bir talep geldi. Ama geçmiş meclis kararı olduğu için ve bir önceki dönem belediye başkanları yetkili olduğu için yeniden bir karar almamız gerekiyor. Ali Fuat Paşa'daki bu 18 uygulamasından artan yerlerle ilgili olarak.
Ya peki bu şeyde Fatih Bey müstakil inşaat yapmaya müsait bulunan imar parsellerinde diyor. Bunu anlayamadım. O ne? Okudun ya böyle. Şuyuludan sonrası. Yani yol artı değil bu.
Yani yol arttığından da şimdi adamın arkasında ya. Örnek diyorum şimdi sana nasıl tarif edeyim? Köprüden aşağı geldiğimizi düşün. Yani Mekşe yolundan köprüden aşağı geldiğimizi düşün. Arkası dere, ön tarafı ev. Orada da böyle bir iki tane parselimiz var biliyorsun.
İsmini İsmi neydi abi buranın?
İsmi önemli değil. İsimle konuşmuyoruz çünkü.
Yok, orada bir talep var.
Yani arkasından yol geçecek pozisyonu yok. Dere. Sana bakarsan imar parseli yapmaya müsait. Yani
Yani arkasında şey imar var ama yola ulaşımı yok.
Dere.
Yola ulaşımı olmadığı için parçayı veriliyor.
yola ulaşımı yok. Dere, yani normal inşaat yapmaya müsait ama şuyulu olarak yani normal şuyulandırmadan, başkasından geçit hakkı almadan, yol hakkı almadan burada inşaat yapmanın mümkünatı yok.
Yola ulaşımı sağlanacak. Doğru mu?
Biz de bu durumlarda ne yapıyoruz? Bir önceki parsele satış, bununla ilgili satış yapmıştık bir önceki dönem içerisinde. Bununla ilgili de zaten efendim
Parsel büyüklüğü ne? Parsel büyüklükleri nedir abi? Mesela her parsel.
buradaki parseller 200-220 metrekare civarında.
Hepsi en büyük.
Yok, hisselerimiz ona oldukları mı? 80 metrekarelik parsel de var. 110 metrekarelik parsel de var. 40 metrekarelik parsel de var. Hissemize düşen metrekarelerde yani binanın işte 15'te 80'i dersek 100 metrekare ise 20 metrekaresi bizim pozisyonda.
Parça parça.
Yani.
Açıklama.
Gerek yok. Gerek yok. Bunu zaten sadece Ali Fatih Paşa'da 18 yaptığımız yerlerle ilgili. Gelen Geyve'deki veya diğer yerlerdeki şeylerle ilgili değil. Özellikle Ali Fatih Paşa Belediyesi'nden devriye olanlar verilir. Buyurun oylamanıza geçiyorum başkanım.
Evet, oylarınıza sunuyorum maddeyi.
Oy birliğiyle teşekkür ediyorum.
Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin 3. maddesi Geyve RES projesi kapsamında Sakarya Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 13 Ocak 2025 tarih ve 1/15 sayılı kararı ile onaylanan 1/5000 Nazım İmar Planı'na göre hazırlanan 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği hakkında.
İlçemizde faaliyet gösteren rüzgar enerji santrallerinden Eksim Enerji şirketinin yeni bir projesi var. Bakanlık aşamasında. Bakanlık derken Orman Genel Müdürlüğü, Çevre Şehircilik Bakanlığı mevcut olan imar planlarını kare şeklinde değil 12gen şeklinde istediği için ilgili şirketten Orman Genel Müdürlüğü mevcut olan imar planlarındaki kare şeklindeki planları 12gen şekline çevirmesini talep ediyor. O yüzden şu anda yeni imar planı değil, mevcutta Kamışlı bölgesinde kurulmuş olan rüzgar enerji santrallerindeki kare şeklinde olan imar planlarını Orman Genel Müdürlüğü'nün istediği şekilde ilgili firma 12gen şekline çevirmesi için bize tadilat getirdi. Mevcut bir plan bu. Sadece 12gene bakanlığın istediği şekle getirmesi için bize dosyasını sundu. Olay budur.
Konu zaten İmar Komisyonu'na havale edilecek. İmar Komisyonu'na havalesi için oylarınıza başvuruyoruz. Evet, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem bitti başkanım, bu kadar.
Buyurun.
Gündem dışı söz alabilir miyim?
Buyurun.
Başkanım dün ben Akıncı Mahallesi'ndeydim. Akıncı Mahallesi'nin Hocalar Sokağı'na doğru arazili araçlar. Bir vatandaş orada taş duvar yapıyor. Resim de çektim. İsterseniz yakın atarım.
Zahmet etme, WhatsApp'tan atarsın bize.
Yani arazili araçla geçilemeyecek bir durum var. Hocalar Mahallesi'nin tam girişinde bir tane de resim var burada. Eğer taksiyle falan gelen olsa geçemez yani kesinlikle. Böyle bir durum var. Bilgi vermek istedim.
Tamam, teşekkür ederim. Bunu WhatsApp'tan atarsanız bu hafta içi hemen tespit yapın. Muhtarla da görüşelim. Eyvallah, sağ olun. Var mı başka gündem dışı? Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Başkanım, ben de bir konuşma yapacaktım da arka plana bir konuşma yapayım mı?
Ah, öyle mi? Alevciğim buyur. Hakan, kapat canlı yayını.
Şeyimiz